Değerli arkadaşlar, bu videomuzda da fanuc serisinde yazdığımız bir değeri birden fazla satıra yazdık ve değiştirmemiz gerekirse eğer bunu tek tek değiştirmek yerine hepsini aynı anda nasıl değiştirebiliriz? Sizi, size bundan bahsetmeye çalışacağım. Size bunu göstereceğim. Değerli arkadaşlar, şimdi yumuşak tuşlardan değiştireceğimiz değerin üzerine geldik. I elli nokta sıfır beş yazıyor. Yumuşak tuşlardan sağ ok tuşuyla ilerliyoruz. Burada Cnc tuşu e, ibaresi geldi gördüğünüz gibi. Buraya giriş yaptıktan sonra before, yani öncesi, yani şu anki aktif olan değer nedir diye soruyor bize. Buraya yazıyoruz değeri. I elli nokta sıfır beş değerini yazdık ve e, before önce tuşuna basarak onu buraya atadık. Şimdi değiştirecek olduğumuz değeri yazacağız. Örneğin biz burayı kırk yapalım arkadaşlar. I kırk yazıyoruz buraya gördüğünüz üzere. Daha sonra after, yumuşak tuşlardan after tuşuna basıyoruz. O da buraya atıyor kendini ve eksi al Excel diyerek tüm I elli nokta sıfır beş değerlerini kırk yapmış oluyoruz arkadaşlar. Programda birden fazla satırda aynı değerlerin yazıldığı durumlarda ve değiştirilmesi gerektiği durumlarda arkadaşlar bu şekilde değiştirme yapabiliyoruz. Şimdi değişiklik yaptığımız yeri sizlere göstereceğim. Programı biraz uzun yazmışız. Evet. Gördüğünüz gibi burada daha önce I elli nokta sıfır beş yazıyor iken biz burayı I kırk yaptık. Önceki e, da değeri bu şekilde değiştirdik arkadaşlar.